Yeter artık ya. Çekilin. Şuradan büyüyeyim azıcık. Ha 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 ha. Gel. Yeter la, ona pırtlaya pırtlaya beni mahvettiniz. Çekilin. Ha? Anam. Allah, tuvaletten dışarı düştü.
Abi selam.
Tövbe tövbe oğlum, böyle mi selam verin, çekilin ya. Şu oyuna başlayalım. Ha! Aha, son nefesini verdi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'un en saçma oyununu oynayacağız. Ben hayatımda bu kadar saçma bir oyun görmedim ama çok eğlendim arkadaşlar. Siz de videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abi sana zor yapacağım.
Oğlum ben like diyorum, abone diyorum, sen daha zor diyorsun ya. Durun şuradan uçayım bakayım da uçamadık. Allah! Hı Allah'ım ya, o, şu oyunun başlayışına bak. Başlayışı bir kere saçma arkadaşım. <laughs> Neyse başladı arkadaşlar. Şimdi burada amaç ne biliyorsunuz mu? Şu yiyeceklerden kötü böyle fasulye olsun, ne bileyim lahana olsun, mesela karnabahar olabilir. Yani bu tarz şeyler biliyorsunuz. Bak mesela karnabaharı yedi, bak görüyor musun? Renkli renkli gidiyor. <laughs> Çok iyiymiş. Ondan sonra bunları yedikten sonra güçleniyorsunuz. Ortadaki şey, Allah o ne lan, Allah! Kafamdaki neydi? Umarım düşündüğüm şey değildir. Geliyorum yine. Evet. Arkadaşlar evet, dediğim gibi bunlardan yedikten sonra güçleniyorsunuz. En çok böyle en güçlü, affedersiniz, pırtlatan kazanıyor. Bunu pırtlatmayı da tabi, la oğlum benim üstüme ne gelip duruyor, ben korkuyorum arkadaşım ya, şifonu mu çektiniz, ne yaptınız? He, ben şimdi gelenlere böyle pırtladığın zaman arkadan böyle denize, aa, benim gibi böyle düşerse yanıyor, sen de bir puan kazanmış oluyorsun. Anladın mı oyunu? Şimdi geçelim. Evet, şimdi en güçlü pırtı yapan şampiyon oluyor. Bakalım biz ne kadar. Allah, bırakın beni, bırakın beni. Allah'ım, rüyaymış herhalde. Tamam. Evet, şunlar da bak. Oo, level atladım. Level atladıkça daha kadar büyük olursanız o kadar ki suya düşürme şansınız oluyor arkadaşlar. Şimdi ben burada bakalım şunları da toplayayım iyicene bir gücümü to- Allah'ım şu süper babiyi düşürdüğümüz hale bak Allah aşkına. Eh neyse şunlardan yiyelim. Hep bunlardan var ya, daha değişik yemekler yok mu ya? Şöyle büyüyeceğiz. E şöyle dürümler mürümler, böyle acılı soğanlar, lahanalar. <laughs> Ulan karnım da acıktı şimdi. Aa şu Allah o aldı. Dur ben yiyecektim. Aa dürüm geldi. Dürüm geldi. Hop. Oh gel gel gel, büyüdüm iyicene gel. İlk gelen şanslı.
Abi selamlar.
Hoş geldin, al. Allah beni de gönderdiler. Allah'ım oyun alanına girişime bak ya. Kendimden utanıyorum arkadaşlar. Neyse şunları toplayalım, iyicene toplayalım. Ha. Oo level atladık bak, level atladık şöyle. Oo şuralarda alalım. Şöyle kendinize iki tane böyle. Hani safça bir şey bulsak da şöyle ikisini birden göndersek, double kill yapsak olmaz mı ya? <laughs> Dur bakalım gelin. Arkadaşlar gelin gelin. Gelin he, bir şey diyeceğim, gelin. Bak şöyle bak, bıraktım şey, gelin. Size bir şey diyeceğim, gelin. Geliyorlar arkadaşlar. Bak şimdi. Ay, gel gel. Vallahi gel şuraya, bir şey diyeceğim ya hiç. Allah Allah. Gel sen de gel arkadaşım. Aa,
Double kill.
Ulan kıyamam ya. Ah ben de öldüm işte. Ah kuru fasulye yok mu? Kuru fasulye şöyle bol bol yiyeyim ya. Oğlum Allah bir levelde atladık. Vallahi içimde oldu ya. Şurada bir deneme yapsam mı ki acaba ya? E? Dur dur şöyle boşluk alana gideyim de bir deneme yapayım. Burada anam anam kendi osurumla gittim la. Kuru fasulye mi yediniz la? Baba o yeni yer güzelmiş bak, burada tuvalet kağıtları falan da var. Daha gerçekçi olmuş. <laughs> Anam anam şu dürümü yemem lazım. Oğlum siz niye büyüdünüz geldiniz de buraya, gel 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 gel.
Triple.
Gel.
That's nasty.
Anam test tarafa yaptım ya la. Oğlum dur dur. Abi gel diyor, neye geleyim? Allah geldim. Allah daha havadayken vuruyorlar.
Triple.
Anam anam anam.
That's nasty.
Dağıldım yine.
Double kill.
Oğlum siz istediniz lan bu sefer var ya, hepinize pıtlayacağım. Gelin buraya. Neredesiniz? Sen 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 gel gel. Gel peşimden takip. Allah! Anam anam ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Daha yapmayın ya. Kalkacağım. Oh kalktım ya. Ha şunlardan yiyeyim. Gelin bakalım. Oğlum bu nasıl bir saçma oyun ya. Allah! Anam anam üstünde kalamadım tuvalet kağıdının. Oğlum ya. Oy. Bir daha gideyim şu aralara düşmeyeyim. Ha şunları toplayayım. Şunları toplayayım. Şunları toplayayım. Gel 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 gel.
Double kill.
Gel abi gel. Oğlum şu devlerden çok korkuyorum onlar vallahi var ya. Ana Allah. Anam uçurdu mu devi? Yok la uçmadı. Küçücük pırtla uçar mı dev? Ana şeyi buldum. Bugunu buldum oyunun. Bugunu bulamamışım. Yeter artık ya. Çekilin. Şuradan büyüyeyim azıcık. Ha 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 ha. Gel. Yeter la ona pırtlaya pırtlaya beni mahvettiniz. Çekilin. Ha anam. Allah tuvaletten dışarı düştüm. Abi o kadar çok iyi düştüm ki bana taş takmışlar. Yok la adamın tacıymış. Dur dur. Kim yaptı lan az önce bana onu? Gelin buraya. Ha, iyicene güçleneyim. Gel gel gel. Gel şu kanatlı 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 herhalde. Anam. Gitti mi? Yok gitmedi. Ala boşa gitti şeyim. Ana. Pırtlaya pırtlaya bir hal oldum oğlum lan. Böbreklerimi arayacak bir şeyler olacak bana. Anam o ne lan? O ne lan? Ne çıktı? Hih. Aşağıdan bir şeyler fokur diyor ama umarım o düşündüğüm şeyler değildir. <laughs> Sonuçta tuvalet arkadaşlar, bura ne bekliyordunuz? Evet. Şunları da toplayalım. Aa bayağı büyüdüm ha. Ana Allah büyümüştüm la.
Babi'yi oyunda kaç defa öldürdüm.
Eh bakalım bu sefer ne var? Ee, yan yatmış kamyon. Çok ilginç. <laughs> Şuraya atlayalım bakalım. Abi lütfen şöyle büyüyüp gelmeyin ya. Bizimkiler fıs yapıyor ya. Ama bizden yani etki olmuyor ondan sonra. Şunları yiyelim biz de büyüyelim bari. Ne yapalım? Öyle büyüyünce olmuyor yani. Bak ne güzel level atladım. Anam boşa gitti. Allah onu yaptı la, köpekleri saldı üstüme. <laughs> O nasıl bir şeydi lan öyle? Neyse bakalım. Gel gel geri gireyim bakalım. Hop pencereden dışarı düşmeyelim. Hop şunları da toplayalım. Anam anam döne döne pırtlattı la bu.
Abi bir de elinde balta var bunun. Allah yine ortaya düştük. Artık bunu siz istediniz arkadaşım. Çekilin. Süper Babi yemeği. Hehe. Gel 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 gel. Vereceğim parayı basacağım ya, bu ne ya? Ah şöyle büyü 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 büyü. Hoppa gel. Gel sen miydin lan az önce beni denize atan, gel. Al sana. Oğlum kaç kişi gitti? <laughs> Tuvaletten dışarı gittiler. Sesiniz gelmiyor, bağırmayın. Sesiniz gelmiyor. Şöyle bir ya rahat rahat şurada konuşayım diyorum arkadaşım, daha bak kafama çıkmaya çalışıyorlar ya. Sen kimsin la, Trump'a benziyorsun oğlum sen. Hadi gençler bu yeni yeri de oynayalım bakalım. Hadi hep beraber. Alo bu neymiş la anam. Burası da değişikmiş. Pi'ye benziyor aynı. <laughs> Evet şunları yiyelim, bu sefer var ya birçok kişiye pırtlayacağım. En çok ben pırt... Anam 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 anam. O dürüm. Allah. Dürümü yer yemez ne kadar büyüdük la. Bu süper dürümmüş. Gel gel double kill yapacağım gel. Gel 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 gel. Oba. Aha duvara yapıştı. <laughs> Çok iyi. Şunları da toplayalım. Hop şuralarda gelelim. Adam parçası hala gördünüz mü? <laughs> Hala parçalar dökülüyor yere. Abi o dürümden bir daha bulamaz mıyız ki acaba? Dur bakayım şuralara gideyim. Hop şuna. Allah bura ne böyle ya? Anam. Ana oraya koklayınca oldu herhalde. Neyse ya. Çözdük en azından orayı. Dur bakayım bir daha atlayayım. Anam anam anam. Yine o dürümden. Aa yine büyüdüm. Hop. Allah gitti la, duvara yapıştı. <laughs> Direkt gitti Allah, ben de gittim. Oğlum ben hayatımda bu kadar saçma bir Roblox oyunu görmedim ya. Vallahi bu kadar saçma bir oyun görmedim arkadaşlar. Şu anda oynuyorum da sırf siz öğrenin diye oynuyorum yani. Birazdan farklı şeyler yapacağım. Şu aşağıda görmüşsünüzdür. Mesela maske takabiliyorsunuz ama sınırlı bir sayıda. Şu ikincisi pırt bırakıyorsunuz oraya. <laughs> Ona basan uçuyor. Şu üçüncüsü de görünmez oluyorsunuz. Bir beş on saniye. Onların hepsini tek tek göstereceğim size. Şimdilik biraz daha ilerleyelim bakalım. Ondan sonra göstereceğim. Allah! Oğlum ben test tarafa yaptım ya. Şöyle büyüyeyim ya. Büyüyünce çok eğlenceli oluyor. Nasıl olsa paramız var biraz daha. Ah! İyi de geliyorum. <laughs> Anam neredeler la? Dur. Aa, bak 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 tam bomba yer. Alın! La oğlum ben niye pırtlayınca kendim uçuyorum arkadaş, bir bunu çözemedim ya. Yanlış yere mi yapıyoruz acaba ya? Neyse ben küçükken daha iyi oynuyorum. <laughs> Ulan Süper Babi'yi düşürdüğünüz hale bakın arkadaşlar ya. Kanala abone olmayı unutmayın ha. Bildirimleri de açın. Kullanıcı adınızı anam yazmayı unutmayın. Aha. Yeee gel gel. Hoppa. <laughs> O da gitti. Allah. Havadayken yapıyorum bir de. Çekilin çekilin. Allah bura tehlikeli oldu. Dur şuralardan çıkalım.
Hmm, fantastik. Uçuyorum. Aa, kurtuldum bu sefer. Am, yam, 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 yam. Canım da çok istiyordu ya yemek. Şunların hepsini yiyeyim.
Double kill.
Gel gel gel. Al sana foto. <laughs> Çok iyi ya. Oğlum ya. Adam bana şimdi çok kızmıştır. Anam Allah kurtulamadım bu sefer.
Double kill.
Hey gelin. Şimdi şu özellikleri göstereyim arkadaşlar. Bu maskeyi alıyorsunuz herhalde bir beş on saniye falan böyle millet sağda solda pırtlarsa size denk gelmiyor. İkiye bastığınızda da aha böyle ah, ah, aha böyle şeyler bırakabiliyorsunuz. Onlara bastıkları zaman bomluyorlar. Aha üçe bastığınızda bu oluyor. Bak beni kimse göremiyor şu anda. Allah! Tam da oyunun bitiş anına denk geldik. He üçe bastığınız zaman da gözükmüyoruz arkadaşlar, tamam mı?
Abi küstüm.
Oğlum küsme lan, ne yapayım, foto diye geldim ben de gelişini pırtladım sana, ne yapayım? <laughs> Neyse arkadaşlar biz çok eğlendik. Siz de bizimle beraber eğlenmek istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlar kısmına Roblox kullanıcı adınızı yazarsanız sizi arkadaş olarak ekleyebilirim. Kendinize iyi bakın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Hadi bay bay.